Varmış. <laughs> Sevgili seyirciler, şimdi çok tuhaf bir haberle karşı karşıyayız. LÖSEV'i biliyorsunuz. Türkiye'nin sivil toplum kuruluşlarının başında geliyor sanırım. Ankara'da dev bir onkoloji hastanesi kurmak istiyor ve bunun için de bir tuğla da sen koy diye bir kampanya başlattı. Paralar toplandı, inşaat başladı ancak işte bundan sonrası sadece Türkiye'de olur sanırım. Sağlık Bakanlığı izin vermiyor. Yani diyor ki lösev, bu hastaneye gerek yok, yapma boşuna diyor. Ancak kampanyanın destekçileri mesela Cem Yılmaz ve Ozan Güven gibi isimler hala kampanyayı destekliyorlar. Bugün de Ankara'ya gittiler ve bakanlığa bakın nasıl göndermeler yaptılar.
Lösemili çocuklar gülümsüyor, hayata bağlanıyor.
Aferin sana Cem abi.
Maliye Bakanlığı'yla benim de aram iyidir. Beni severler, beni kıracaklarını zannetmiyorum.
Bundan 4 sene önce.
Hocam yalnız çok yüklenmeyin Mart ayı, vergi ayı. Valla bir komedyen olarak ancak ben 23 Nisan'da o koltuğa oturabilirim herhalde. 23 Nisan'da beni Maliye Bakanı yaparlarsa yardımcı olurum. O gün benim doğum günüm çünkü. O gün ben direkt kendim toplarım herhalde.
Cem Yılmaz Maliye Bakanı olursa LÖSEV'e nasıl yardım edeceğini böyle anlattı. Sonra da Sağlık Bakanı'nın yerine koydu kendini.
İyi ki ben Sağlık Bakanı değilim. Yoksa buraya madalya dağıtmaktan bayağı masrafa girecektik. Hani ona madalya, öbürüne madalya.
Cem Yılmaz ve Ozan Güven LÖSEV'in dev onkoloji hastanesinin tanıtımı için Ankara'daydı. Ama Sağlık Bakanlığı o hastanenin açılmasına karşı.
Bu ciddi mi ya söylediğin? Şimdi oradan mı geliyorsun şu an?
Sağlık Bakanlığı hastane yapılmasını istemiyor mu?
Bu hastaneye izin verilmeyeceğini söyledi.
E o zaman çıkalım, biz ne duruyoruz burada?
Abi sen izin almadan bizi niye çağırdın ya?
Hakikaten.
Lösemili Çocuklar Vakfı Avrupa'nın en büyük onkoloji hastanesi için bir tuğlada sen koy adıyla büyük bir yardım kampanyası başlattı.
Bir tuğla da sen koyar mısın?
İşte o kampanya ile birlikte tuğlalar yükseldi. Hatta hastane tamamlanmak üzere.
Tuğla deyince de şimdi önüne gelen gelmesin yani. İnşaatta ne lazım? Kereste işte ben geldim falan olmasın. Yani bize insan lazım.
10 Mayıs 2015'te açıyoruz arkadaşlar.
LÖSEV kararlı ama Sağlık Bakanlığı'ndan izin çıkmadı. Bakanlık böyle bir onkoloji hastanesine gerek yok. Olursa en kapsamlısını yapacak maddi güce ve donanıma biz zaten sahibiz dedi.
Hastanemizin merdivenleri mevzuata göre 1.20 olması gerekirken 1.10 olduğu için hastanemize ruhsat verilmemektedir.
Ya hadi ben gidiyorum ya.
Asansör yok mu? Yaptırmadın mı?
Herkesin hemfikir olacağı konularda böyle bir tuhaf muhalefetler yaşamalarını birazcık üzüldüm doğrusu. Ben bayağı kapı kapı dolaşıp LÖSEV'e ben para istiyorum demekten hiç utanmayacağım yani.